Cumhurbaşkanlığı seçimleri için adayların netlik kazanmasıyla birlikte son düzlüğe girildi. Seçimin ikinci tura kalmasıyla oy kullanma işleminin gerçekleşeceği 28 Mayıs gününe kadar olan süreç nasıl işleyecek? İşte gün gün ikinci tur seçim takvimi. 19 Mayıs, YSK tarafından kesin seçim sonuçları resmi gazeteyle radyo ve televizyonda ilan edilmek üzere ilgili mercilere gönderilecek. 20 Mayıs, gümrük kapılarında ve yurt dışında oy verme işlemi başlayacak. 24 Mayıs, yurt dışında oy verme işlemi sona erecek, radyo ve televizyon propaganda konuşmaları başlayacak. 27 Mayıs, seçim propaganda dönemi saat 18'de sona erecek ve 28 Mayıs oy kullanma günü. 29 Mayıs Cumhurbaşkanı seçimi geçici sonuçları ilan edilecek. Sandık kurullarının kararları ve tutanaklarına karşı ilçe seçim kurullarına yapılacak itiraz süresi 17'de sona erecek. Aynı zamanda yapılan itirazlar ilçe seçim kurullarınca en geç 23.59'a kadar karara bağlanacak.